Yatırım Kulübü'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yatırım Kulübü'nde iki değerli konuk ağırlayacağız. İlk bölümümüzde Mehmet Aşçıoğlu bizlerle birlikte olacak. Piyasalardaki gelişmeleri değerlendirip yorumlamaya çalışacağız. Mehmet Aşçıoğlu, günaydın.
Günaydın Açıl.
Üzerine konuşacağımız konular özellikle iki bin yirmi bir yatırım stratejileri, aynı zamanda şu an itibariyle yatırımcıların bulundukları durum, önümüzdeki döneme dair kendilerini nasıl risklere karşı koruyabilecekleri olacak. Fakat biz sohbetimize başlamadan evvel gidelim Gedik Yatırım'a. Betül Asilkan bizleri bekliyor orada. Betül, endeksteki yukarı yönlü hareket sürüyor. Endeks şu an itibariyle bin beş yüz otuz puanlarında üzerine kadar geldi. Dolayısıyla dünyadaki ralli havasına biz de belli noktada uyum sağlamayı sürdürüyoruz. Buradaki gidişatın ne tarafa doğru, ne kadar bir e, momentumla devam etmesini beklersiniz?
Günaydın, iyi yayınlar dilerim öncelikle. E, genel itibariyle yurt dışı piyasalarda mavi dalga senaryosunun gündeme gelmesiyle birlikte pozitif bir görünümün hakim olduğunu görüyoruz. Endekste de e, bunun yansımalarını e, dün, uzun zamandır zaten şahit oluyorduk. Bugün de bunun devam ettiğini görüyoruz. Ekonomi ve piyasa açısından pozitif beklentiler ön plandayken e, yurt içinde güven ortamının korunması Türk lirasına olan ilgiyi arttırmaya devam ediyor. E, kurda dün yedi yirmi dört seviyesini test edildiğini gördük. Kurdaki bu seyir ve değer kazancından destek bulan BIST endeksinde rekor seviyelerini test edilmeye devam edildiğini görüyoruz belirttiğiniz gibi. E, burada son dönemdeki işlem hacimlerine dikkat ettiğimizde e, bu yükselişlerin güçlü iç, işlem hacmiyle desteklenmesi yurt içindeki pozitif havanın korunmasına katkı sağlayan diğer bir unsur diyebiliriz. E, bankacılık sektörü öncülüğünde başlayan bu yükselişlerin genele yayıldığını görüyoruz son dönemde. Psikolojik olarak bin beş yüz seviyesinin üzerinde tutmanın devam etmesi halinde ilk olarak bin beş yüz elli, devamındaki süreçte ise bin altı yüz seviyelerinin gündeme geleceğini değerlendiriyoruz. Geri çekilmelerde ise bin beş yüz on bin beş yüz seviyesi kısa vadede takip ettiğimiz bölge. Bu bölgenin altında bin dört yüz yetmiş seviyesini takip ediyor olacağız. Devamında ise bin dört yüz elli ve bin dört yüz otuz izlediğimiz güçlü destek seviyeleri konumunda kalmaya devam ediyor. E, bu destek seviyelerinin altında kapanış görülmediği sürece geri çekilmeleri düzeltme hareketi olarak yorumlayabiliriz. Bu seviyelerin altında kapanış gerçekleşmesi durumundaysa teknik görünümde bozulma söz konusu olacaktır. E, haftanın son işlem gününde ekonomi takvimine baktığımızda Amerika'da açıklanacak tarım dışı istihdam rakamları fiyatlamalar üzerinde etkili olacağından yakından izleniyor olacak. Hatırlatmak gerekirse çarşamba günü gelen özel istihdam rakamlarında e, sert gerilemenin yaşandığı görülmüştü. Bu sebeple açıklanacak rakam tedbirlerin sıkılaştığı bu dönemdeki istihdamın seyrinin görülmesi açısından e, takip ediliyor olacak.
Betül Asilkan, çok teşekkür ediyoruz sana aktardığım bu notlar için ve Mehmet Aşçıoğlu ile sohbetimize başlıyoruz. Özellikle şu an itibariyle yılın sonunda başlamış momentumun devam ettiğini, bin iki yüzlerden başlayan hareketin bizi bin beş yüz ellilere doğru yaklaştırdığını görüyoruz. Bu momentumun devamını bekler misin diye sorarak başlayayım.
Şimdi seninle daha önce yaptığımız pek çok yayında daha önceki zirve seviyemizin belki uzun yıllar boyunca dolar bazındaki zirve seviyemizin denenemeyeceğini, beş buçuk senttir o ama iki buçuk sent kabul edersek e, midpoint, orta noktayı, bunun çok kısa bir vade içinde ki genelde bir ila bir buçuk yıl oluyor. E, daha fazla uzamıyor. Belki pandemi biraz onu uzattı. E, test edilebileceğini ve bunun kuvvetle muhtemel olduğunu söylemiştik. Kurdaki geri çekilmeyle beraber zaten iki sentin üzerine e, çıktık şu an ve iki buçuk sent seviyesine doğru da gidiyoruz. Ama bu teknik ifadeler bir şey e, anlatmıyor. Nihayetinde dünyada da biraz evvel söylediğim ciddi bir rally var. Bunun da en temel sebebi ekonomilerin çalışmaması ve çalışmayan ekonomiler için de sürekli destek paketleri açıklanması. Pandemi sebebiyle tabii ki çalışamıyor ekonomiler. E, o, o nedenle de piyasada bir yaşanan para bolluğu ve bunun getirdiği bayram. E çünkü e, Amerika'ya bakıldığında en iyi örnekler orada ama e, Almanya'da da var, Avrupa'da da var. Şirketlerin değerleri inanılmaz artmış durumda. E, bir önceki Lehman krizinde de bunu görmüştük. Şimdi aynı şeyi yaşıyoruz ve bunun tek sebebi var, para. Başka izah edilebilir bir neden yok. Çünkü e, Tesla bugün açıklandı. E, bakıldığında Tesla'nın sahibi Amazon'un sahibini zenginlikte sollamış. Ama çok iyi biliyoruz. Bakıldığı zaman e, hemen krizden önce üç yıl evvel Tesla için batış dedikoduları konuşuluyordu. E şimdi Türkiye'de de benzer durumları yaşıyoruz ama biz onlara göre biraz daha farklıyız. E, pandemik kriz boyunca yabancı Türkiye'deki ortamı satmak için kullandı. E, nihayetinde önemli endeks hisselerinde çok büyük satış gördük biz. E, yüzde altmış beşti yabancının e, net takas pozisyonu, yüzde kırk dokuzlara kadar düştü. Şimdi belki biraz üzerinde ama e, evet geldiler, almaya başladılar ama hala e, böyle kayda değer diye nitelenecek bir seviye söz konusu değil. Hal böyle olunca da e, özellikle endeks hisseleri tarafında pandemi krizin sona ermeye başlamasıyla bizim tarafta alınacak epeyce bir yol var. E, şimdi bunu söylüyorken endeksin bin beş yüz seviyesinin üzerinde olduğunun da farkındayım. E, düşünün ki bazı endeks hisselerinde krizden önceki seviyelere bile gelememiş olmamıza rağmen, mesela Tüpraş gelememiş olmamıza rağmen biz bin beş yüz endeksi geçtik.
E, bu sebeple dünyada bir bozulma olmazsa, ki ben e, önümüzdeki üç ila dört ay için böyle bir bozulma öngörmüyorum, beklemiyorum. Realizasyonlar gelebilir. Biraz evvelki arkadaşım bir sürü endeks seviyesi söyledi. Teknik analize inanıyorum ama tek başına çok geçerli olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü arada pek çok seviyede teknik analistler bizim piyasamız içinde sat dedi ama bu neredeyse yirmi bin puanlık bir sapma yarattı. Hal böyle olunca da satıp da dönüp alamayan yatırımcılar tabii ki pozisyonsuz oldukları için e, zarara uğradılar, fırsat kaçırdılar, fırsat maliyeti oluştu onlar için. Burada e, dünya ile paralel olarak bizdeki rally devam eder diye düşünüyorum ben. Çünkü her gün zaten insanlar korkarak satıyor burada. Çünkü bu seviyenin yeterli ya da çok yüksek olduğunu düşünüp hisse senedi satıyorlar. Ama tabii ayrıştırmak gerekiyor borsayı e, hisse senetleri bazında. Çünkü son yapılan halka arzlar oldukça küçük boyutluydu. Sermaye büyüklükleri açısından, piyasa değerleri açısından sonrasında inanılmaz noktalara e, şirket değerleri gitti. Ama bu küçük sermayelerle çok rahat piyasada manipüle edilebiliyorlar. Hal böyle olunca da endeks etkisi olmamasına rağmen inanılmaz fiyatlar çıkıyor. Bundan sonra ne beklemeliyiz? Endeks hisselerinin hareketini beklemek yanlış olmaz. Çünkü yabancı uzun zaman sonra piyasaya geri döndü. Ee, Sizin kanalınızda da başka yayın kanallarında da sürekli açıklanıyor. Her hafta borsanın iletmiş olduğu yabancı para girişleri gerek bono tarafına, yani borçlanma araçlarına, gerekse hisse senedi tarafına. Buraya baktığımız zaman evet bizi çok sevindirecek değil ama düzenli olarak özellikle borsa tarafına bir para girişi var. Ben bunun önümüzdeki dönemde de devam edeceğini düşünüyorum. Nedenini de şöyle ifade etmek istiyorum. Özellikle dışarıdaki hareket çok daha sert ve çok daha çabuk oldu. Burada gelişmekte olan piyasalarda bir müddet sonra bir durgunluk başladığında oradan muhakkak gelişmiş piyasalardan gelişmekte olan piyasalara bir para akışı olacaktır diye düşünüyorum. Bu para akışıyla birlikte de var olan durumdaki endeks hareketi hızlanarak yukarı devam etmese bile bizim taraftaki sert düşüşlerin önüne geçecektir düşüncesindeyim. Yani piyasa için hala pozitifim. Önümüzdeki üç ay için yine arada muhakkak bir takım realizasyonlar gelse bile endeksin yönünün yukarı olacağını düşünüyorum. Bir endeks hedefim yok. Daha önce zaten bin beş yüz endeks hedefim vardı. Ona geldik ama şimdi daha yukarı neden gitmeyelim e, noktasındayım.
Peki burada elbette kurdaki hareketler de çok doğrudan belirleyici oluyor. Özellikle Türk lirasına yönelik yabancı yatırımcıların aldığı pozisyon oldukça pozitif tarafa kaymış görünüyor.
E, ağırlıklı olarak yedi liralar altını bekleyenler var. Dolayısıyla aslında bir taraftan bunun yaratmış olduğu bir momentum ama daha önceki birkaç senede gördüğümüz ezbere yine hareketle bir yandan yabancı yatırımcı Türk lirası lehine pozisyonlanırken yerli yatırımcı döviz almaya, döviz biriktirmeye devam ediyor. Nasıl değerlendirirsiniz, nasıl görürsünüz buradaki tabloyu?
Bence zaten e, T L'nin değerlenmesinde en büyük risk, çünkü artık T L'nin değerlenmesini ben risk olarak görüyorum. Burada alınmış olan pozisyonlar iki yüz elli milyar doları da aştı e, Türk halkı. E, Türk lirasına neredeyse şu an yükselen faizlere rağmen güven sıfır. E, bu bir trend işi ve hala devam ediyor. Şimdi bir pozisyonunuz varsa ve pozisyonda e, yukarıdaki bir maliyetle o pozisyonu aldıysanız düşüşleri ortalama yapmak için fırsat görürsünüz. Biz ona paçal e, diyoruz, paçallama. Nihayetinde şu an yaptıkları şey bu ama temel sıkıntıyı söyleyeyim. E, Türkiye'de biliyorsunuz bir de yastık altı para kavramı var. Eğer siz sistemde, yani kayıt altında bir kere de bir tuşla görülecek miktarı iki yüz elli milyar doların üzerine çıkardıysanız, döviz sevdiyat hesaplarını kastediyorum. E, bir o kadar da para olduğunu ya da paraya e, tedavül edilebilecek bu halkın elinde değer olduğunu e, bilirsiniz. Hep böyle olmuştur. Boş verelim o dışarıdaki değeri. Sadece bankalardaki kısma bakalım. E, bu toplam miktardan bir gün e, birileri ya yeter artık deyip mesela altı ay sonra, mesela üç ay sonra yüzde yirmisi diyelim. E, dönüp de e, elinde tuttuğu dövizi bozdurmaya kalkışsa bu neredeyse elli elli beş milyar dolar arası bir arz demek kendi içimizde. Bir anda ya da fasılalarla gelecek elli beş milyar dolar elinde T L tutup alabilecek e, ben ne yatırımcı görüyorum şu an ne de bankaların böyle bir iştahı olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten o iştah sadece halkımda var ve bunu da halk arz ederse hangi halk dönüp bunu alacak? Hal böyle olunca da asıl riskler burada oluşuyor. Öyle bir arzı ancak devlet karşılayabilir, ancak Merkez Bankası karşılayabilir. Aksi takdirde evet, o vaaz edilen değerlere düşeriz. Peki bu hoş mu olur? Hayır, Türkiye için iyi olmaz. Çünkü biliyoruz ki sonrasında kur hareketi yine yukarı yönlü olacak. Ve biz de artık biliyoruz ki özellikle kurdaki yukarı hareketler Türkiye'de maliyet enflasyonunun tetikleyicisi. Türkiye'de enflasyonu incelediğimizde bunun maliyet temelli olduğunu görüyoruz ve biliyoruz da artık. O sebeple kurda da dengeyi sağlamak bundan sonra merkezin görevi olmalı diye düşünüyorum. Çünkü nasıl yukarıya giderken Türkiye'de e, negatif bir etki yaratıyorsa bir müddet sonra aşağıya giderken de aynı etkiyi yaratacaktır. Bu aşağıya düşüş çok hızlı olursa endeks buralardan biraz daha yukarı gittiğinde zaten daha önceleri benim vaaz ettiğim iki bin endeks e, seviyelerine de e, ulaşmaya gerek kalmaz. E, biz iki buçuk sent, üç sent seviyelerini çok çabuk görmüş oluruz. O yüzden de e, kurda dengenin e, sağlanması, evet bundan sonra Merkez Bankası'nın belki fiyat istikrarının korunması açısından diğer görevi olacak. Çünkü ben e, toplam e, kur pozisyonunda, döviz pozisyonunda tamam şu anda da düşüyor diye alıyor insanlar ama üç ay sonra hala kurda yukarı bir hareket yoksa muhakkak bir çözülme olur diye düşünüyorum. yüzde yirmilik bir çözülmeyi de evet sadece ve sadece Türkiye'de ancak ve ancak Merkez Bankası karşılayabilir.
Mehmet Aşçıoğlu, çok çok teşekkür ediyoruz kıymetli görüşlerini bizlerle paylaştığınız için ve böylelikle Yatırım Kulübü'nün ilk bölümünün sonuna gelmiş oluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir araya gideceğiz. Ardından Pekin Üniversitesi Finans Profesörü Michael Pettis bizlerle birlikte olacak. Çin ekonomisine, Amerika'da yaşanan son gelişmelere birlikte göz atacağız. Yatırım Kulübü'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Piyasalardaki rakamlara baktığımızda Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü hareketin devam ettiğini, endeksin bin beş yüz otuz puanın üzerinde tutunma çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan da dolar T L'ye baktığımızda yedi otuz dört otuzlar dün yedi yirmi beşlere kadar geri çekilme yaşandı. Buralardan bir miktar yerli yatırımcı alımının geldiği ifade ediliyor. Dolayısıyla aslında piyasalarda geçtiğimiz haftayla bu hafta arasında çok çok büyük farklar yok. Risk iştahı yerinde, gelişen ülkelerde de pozitif momentum devam ediyor. Dün dokuz liranın altına inmiştik Euro T L'de, bugün yeniden dokuz liranın üzerine doğru gelmiş durumdayız. Diyelim gidelim Dubai'ye. Ersoy Erkazancı bizleri bekliyor orada. Ersoy, özellikle risk iştahının devam ettiğinden bahsettik. Bugün Asya piyasalarına baktığımızda da dünkü kuvvetli Amerika kapanışının yansımaları sürdü. Özellikle Nikkei endeksine bakınca orada bin dokuz yüz doksandan bu yana en yüksek seviyelerde yirmi sekiz bin puanın üzerinde bir akış gördük.
Evet Açıl, e, seneye iyi bir başlangıç yaptı Asya piyasaları diyebilirim. Daha önce genelde yayınlarda şöyle oluyordu. Amerika çok iyi kapanış yapıyordu. Asya'da onun devamında ama e, Amerika kadar coş, coşkulu olmuyordu, yükseliş olmuyordu. E, bu hafta biraz tersini gördük. Amerika yükselişe kapandı. Asya daha da e, artılarla kapandı. Bugün özellikle Güney Kore'ye dikkat çekmek istiyorum Açıl. yüzde dörde yakın yükselişle kapattı. Hem Samsung hem de E, Hyundai çok ciddi yükseldi. Hyundai Apple'la bir işbirliğine gitme haberleri vardı. Resmi bir açıklama gelmedi. Samsung ise hem karı açıklandı hem de bu beş G sebebiyle olan talebe, talep artışı sebebiyle iyi bir performans gösterdi. Sen de söyledin, Japonya'da iyi performans gösteriyor. Bugün Çin biraz eksiydi biliyorsun, bu sürekli e, hangi şirket kara listeye alınacak, hangisi e, borsalardan çıkacak. Bugün de M S C I endeksinden üç tane telekom şirketinin çıkacak haberleri vardı ama Çin dışındaki bütün borsalar genelde iyiydi. Tabii ki bu Amerika'daki demokratların seçimi, Trump'ın görevi e, sorunsuz bir şekilde devredeceğim demesi de e, etkili oldu. Son olarak da petrol fiyatlarını da söyleyeyim. O da haftayı yükselişle kapanıyor. elli dört buçuk dolar seviyesinde hem demokratların e, zaferi, hem e, Suudi Arabistan'ın sürpriz kesintisi, hem de haftalık stoklarda düşüş petrol fiyatlarına da yansıdı. Yani bu hafta hem Asya borsaları hem de petrol fiyatları e, kazançlı kapatıyor haftayı diyebilirim.
Ersoy, çok teşekkür ediyoruz sana aktardığın değerlendirmeler ve notlar için. Şimdi belki de Çin konusunda dünyadaki en yetkin isimlerden bir tanesine gidiyoruz. Pekin Üniversitesi Finans Profesörü Michael Pettis bizlerle birlikte. Good afternoon, Professor.
Merhaba, iyi günler Sayın Profesör.
Good afternoon.
I would like to start with the recent turmoil and the insurrection in Washington.
Merhaba size de iyi günler. Ee, son Washington'da yaşanan sorunla başlamak istiyorum.
What do you think about the general idea? Because we will mostly talk about China, but we cannot talk um, in um, um, more separate uh, than talking to uh, United States and the, uh, the election results and Chinese twenty twenty-one policy.
Genel olarak ne düşünüyorsunuz? Çünkü çoğu zaman Çin'den bahsediyoruz ancak e, aslında daha da ondan ayrı olarak A B D'den e, çok fazla bahsediyoruz şu an ve seçim sonuçlarından bahsediyoruz ve Çin'in iki bin yirmi bir politikasından bahsetmek isterim.
Well, it's, uh, it's a little bit hard to say what the impact of that's going to be because we're still in the middle of it.
Şu an etkinin ne olacağını söylemek çok zor çünkü şu an hala bir şeyin tam ortasındayız.
Um, what I would say is that um, uh, this doesn't bother me as much as it bothers many other people.
Ancak şunu söyleyebilirim size. Bu beni aslında diğerlerini, diğer insanları rahatsız ettiği kadar etmiyor.
You know, uh, during periods of, of great underlying change in the economy and in, and in social circumstances, um, countries have to adjust.
Altta yatan çok büyük değişikliklerin olduğu zaman ekonomide ya da sosyal durumun çok fazla değiştiği durumlarda ülkelerin kendini uyarlaması gerekiyor bu duruma.
And typically what happens, <clears throat> excuse me, typically what happens is that the adjustment process is a very messy process.
Tipik olarak da, özür dilerim bu arada, e, tipik olarak olan şey şu: bu uyarlama süreci çok karmaşık bir süreç olur ve bunu zaten demokrasilerde yaşandığını görürüz.
And we see that typically in, in democracies. Uh, autocracies tend not to adjust.
E, otokrasiler kendini uyarlamaz.
But if we go back to the nineteen seventies or we go back to the nineteen thirties, once again, we saw periods of a very, very messy, difficult, at times chaotic adjustment, uh, after which, once again, we, uh, we return to normal.
bin dokuz yüz yetmişlere, otuzlara bir kez daha e, dönüp baktığımızda çok çok zorlu zamanlar, kaotik uyarlama dönemlerinin olduğunu görebiliriz. Onların ardından, bu dönemlerin ardından normalliğe dönüş yaşandı.
So over the long term, I'm not terribly worried about this, but over the short term, it does mean that it's going to be more difficult for the U S to focus on international issues.
Yani uzun vadede düşünecek olursak ben bundan çok fazla endişeli değilim. Ancak kısa vadede bu şu anlama geliyor. Daha fazla zorluk olacak A B D'nin uluslararası konulara odaklanmasında.
It's going to be focusing mostly on domestic issues for the next couple of years, I think.
Yani A B D çoğu olarak kendi yerel sorunlarına odaklanacaktır bence önümüzdeki birkaç sene.
And the tensions between U S and China uh, resulted on Chinese new change of policy.
A B D ve Çin arasındaki gerginlik de aslında Çin'in yeni bir politika değişimiyle sonuçlandı.
They will move on uh, the dual uh, circulation policy.
Onlar e, çifte dolaşım politikası e, yaptılar.
We just talked about it before with you, and you just said that the Chinese economy will try to be boosted by the domestic demand.
Daha önce de sizinle konuşmuştuk ve siz şöyle demiştiniz: Çin ekonomisi e, yerel taleple yukarı çıkarılmaya çalışacak.
What's your take on the latest?
Son durum nedir, bize anlatabilir misiniz?
What's the, uh, what will be the general attitude for P B O C and the Chinese government to spur the domestic uh, growth side?
Ya da genel e, durum ne olacak? Çin Merkez Bankası ve Çin hükümetinin yerel büyüme tarafını geliştirmek için tutumu ne olur sizce?
Well, all we are really seeing in China is uh, evidence of a ferocious debate taking place behind closed doors.
Gerçekten Çin'de bütün gördüğümüz şey e, bir aslında daha fazla kapalı kapıların ardında birçok şeyin konuşulduğu.
On the one hand, you have people who continue to insist uh, that it's really important to rebalance the economy in order to get debt under control.
İnsanlar bunun ekonomiyi yeniden dengelemenin çok önemli olduğunu söylüyorlar.
Uh, and on the other hand, you have people who are more worried about growth.
Biz bunu biliyoruz. Diğer bir tarafta da bazı insanlar büyümeyle alakalı daha fazla endişeye sahipler.
I don't think this debate has really been resolved.
Ben bu e, sorunun gerçekten çözüldüğünü düşünmüyorum.
I think we're continuing to see in China really more of the same.
Çin'de görmeye devam edeceğiz.
Nothing has really changed.
Hemen hemen aynı şeylerin yaşanmaya devam ettiğini göreceğiz.
Um, what happened in, in uh, two thousand twenty was, I think, especially problematic.
Çok fazla değişiklik olmadı. Ancak iki bin yirmide değişen şey şuydu. Özellikle problematik bir şey vardı biliyorsunuz.
China, as you know, uh, will probably report growth this year of, uh, of a little above two percent.
Çin sizin de bildiğiniz üzere büyüme e, raporladı. yüzde ikinin üzerinde raporlayacak iki bin yirmide.
Um, beginning back in April, I said that China was gonna report growth of between two to three percent, even though most people back then said China was gonna report negative growth this year.
E, Nisan'a gittiğimiz zaman Çin aslında yüzde iki ile yüzde üç arasında bir büyüme bekliyordu.
And the reason I said that is because while the, the, the good parts of the economy, the, the fundamental parts of the economy, actually contracted this year, that is, uh, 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 the combination of consumption plus business investment plus exports.
Yani o, o zamanlarda bile bazıları negatif bir büyüme olacağını düşünüyordu. Bunun da sebebi şu: ekonominin iyi tarafları, temel tarafları ekonominin esasen daraldı bu yıl. Bu daralmanın yaşandığını biz gördük ve bu da tüketimin artı iş yatırımları artı ihracatın toplamıyla daraldı.
Exports went up, but everything else was down. Uh, so the fundamental economy did quite badly this year, like in every other country.
Yani her şey düşmüştü aslında bu yıl. Ekonominin temelleri bu yıl çok kötü etkilendi. Diğer ülkelerde de durum aynı.
But Beijing responded with a massive increase in public sector infrastructure spending.
Ancak Pekin'in buna tepkisi çok fazla e, kamu sektörü altyapı harcamasını arttırmak oldu.
Such an increase that, for example, steel prices are at the highest they have been since two thousand eleven, two thousand twelve.
Bu tarz bir artış da örneğin çelik fiyatları en yüksek seviyede iki bin on bir iki bin on iki yıllarından beri çelik fiyatları bu yıl çok etkilendi.
Steel prices soared this year. Now, this is the wrong kind of growth. This is not the kind of growth that Beijing wants, because it's simply debt, it's growth in debt.
Bu bu tarz bir e, büyüme, bu Pekin'in istediği tarzda bir büyüme değil. Çünkü borçla oluyor aslında bu büyüme.
But it's the only kind of growth that they could get this year.
Ancak bu yıl sadece bu şekilde bir büyüme olabildi.
So we're all focusing on next year to see what the distribution of growth is.
O yüzden önümüzdeki yıla odaklanılmış durumda. Ee, dağıtımın nasıl olacağına bakıyorlar.
We expect consumption will be much stronger next year, not just in China, but in most countries, because this year COVID nineteen caused us all to stop spending money, and some of that will come back next year.
Tüketimin önümüzdeki yıl daha güçlü olmasını bekliyoruz. Çoğu zaman Çin'de, ancak bu yıl Covid on dokuz e, harcamaları biraz daha azalttı ve bu önümüzdeki yıl biraz daha toparlanacak bir durum.
Uh, but we don't really know.
Ancak esasen bilmiyoruz aslında neler olacak.
And as you may know, we're getting a second wave of COVID nineteen in China, so it's really hard to make predictions.
Şu an Covid on dokuzun ikinci dalgası e, var Çin'de. O yüzden herhangi bir tahminde bulunmak çok zor şu an.
And as you just mentioned, Chinese economy is trying to find a way out.
Siz Çin ekonomisinin bir çıkış yolu aradığını söylediniz.
Uh, you just mentioned about the steel prices, and also we can talk a little bit about the asset prices and also the uh, construction sector and the uh, regulations there as well.
Çelik fiyatlarından bahsettiniz. İsterseniz biraz daha varlık fiyatlarından bahsedelim ve aynı şekilde yapı sektöründen, emlak sektöründen bahsedelim ve o taraftaki düzenlemelerden bahsedelim.
What's your take on the latest in those kind of uh, precautionary tools that have been used by P B O C and the government?
Son durum için ne düşünüyorsunuz bu tarz ihtiyati önlemler konusunda? Çin Merkez Bankası ve hükümetin attığı ihtiyati adımlar hakkında ne düşünürsünüz?
The P B O C is in a tough position because we're seeing debt problems pop up everywhere, and they're trying to address those debt problems.
Çin Merkez Bankası çok zor bir durumda çünkü o tarafta aslında her yerde borç probleminin olduğunu görüyoruz ve bu borç problemini çözmeye çalışıyorlar.
So, for example, this month, uh, local provincial governments were required to raise, uh, fifty-one billion renminbi, which is roughly, let's call it, uh, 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 maybe eight billion dollars, in order to recapitalize small banks.
Örneğin bu aya baktığımız zaman yerel hükümetlerin elli bir milyar renminbi arttırması gerekti. Yaklaşık olarak belki de sekiz milyar dolar diyelim ki küçük bankaları yeniden sermayelendirilebilsinler.
All the small banks are basically insolvent and have real, real trouble.
Çünkü onların gerçekten problemleri var ödemeler konusunda.
Um, so they're trying to recapitalize the small banks, but the way they're doing it is they're asking provincial governments to borrow money and use the money to recapitalize the banks.
O yüzden tekrar küçük bankaların sermayeleştirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Ancak bunu nasıl yapıyorlar? Yerel hükümetlerin borçlanmasını ve bankalar için kullanmasını istiyor Çin Merkez Bankası.
Now, this doesn't really solve the debt problem.
Bu borç problemi çözen bir şey değil.
Uh, what it does is it shifts the debt problem from the small banks to the local governments.
Ee, ve bu küçük bankalardan aslında sorunu alıp yerel hükümetlere getiriyorsunuz.
And as you know, local governments are very heavily indebted.
Bildiğiniz gibi zaten yerel hükümetler çok borç içinde yüzüyor.
It's a big problem. But that's really what the P B O C, the central bank, is facing in China.
Onların büyük bir problemi var. Çin Merkez Bankası, Merkez Bankası'nın yüzleştiği bir sorun bu.
That is, as long as you want growth, the official growth rate to be higher than the real underlying growth in the economy, it is impossible to slow down the growth in debt.
Siz büyüme istediğiniz müddetçe yasal olan büyüme seviyesinin yüksek olmasını isterseniz ekonomide altta yatan büyümeye baktığımız zaman büyümeyi, borç tarafındaki büyümeyi durdurmanız çok zor.
So all the P B O C can do is when debt gets very bad in one part of the economy, they can try to stop it there and it pops up somewhere else.
Merkez Bankası'nın yapabileceği şey ekonomide bir parçada borç çok zorlaşacak bir durumsa onu oradan alıp başka bir yere koymak.
So they're sort of moving around, trying to put out these little fires, but every time they do, it comes somewhere else.
Yani borç problemini farklı yerlere doğru götürmek.
This is going to continue until they get either a major rebalancing of income, which is politically tough to do, or until, um, until they decide to allow much lower growth rates.
Bu devam edecek. Ne zamana kadar? Çok büyük bir gelirde yeniden toparlanma olana kadar ki bu siyasi açıdan yapması zor bir şey, başarması zor bir şey. Daha da düşük bir büyümeye tamam diyene kadar bu bu şekilde devam edecek.
And of course, another phase of fuel circulation is the export side.
E, çifte dolaşımın bir diğer kısmında ihracat.
I will have two questions in that manner.
Bu taraftan iki sorum var size.
The first one is the Chinese yuan's performance.
İlk olarak şunu sormak isterim. Çin yuanının performansı ivme kazanıyor A B D doları karşısında.
It's gaining momentum against U S dollar. As we were talking about going towards eight, it's below uh, six fifties right now.
Biz de zaten e, sekizlere doğru gideceğini konuşmuştuk.
So what is going to be happening in that manner?
Şu an altı kırk altıda.
And the second question is the R C E P agreement, which allows China to create a bloc that might be its own and uh, natural uh, trade partnership.
Bu tarafta neler oluyor? Bunu sormak isterim ve ikinci sorum da şu. R C E P anlaşması ki bu Çin'in bir blok oluşturmasına izin verdi ve blok kendi doğal ticaret ortaklarını kurmasına izin veriyor.
Well, I'm very skeptical about the R C E Because the R C E P basically consists of a group of countries, all of them with weak domestic demand, all of them with trade surplus.
Ben R C E P anlaşması konusunda çok şüpheciyim çünkü o aslında birkaç ülkeden oluşuyor, bir ülke grubundan oluşuyor. Hepsinin zayıf yerel e, talebi var ve aslında bunun içinde tek açığı olan ülke Hindistan.
It, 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 it was originally going to include India as the only deficit country, but India, for a bunch of reasons, has decided not to participate, in part because it was the only deficit country within the trade group.
Ancak birkaç sebepten ötürü Hindistan buna katılmaya karar, buna katılmamaya karar vermedi.
Now, what holds a trade system together in this world, you know, in a world in which uh, of weak demand, what holds it together is the deficit countries.
Ticaret tarafında açığı olan tek ülke aslında oydu. Bu dünyada ki şu an daha zayıf bir talebin olduğu bir dünyadayız. Burada önemli olan ticaret açığı olan ülkeler.
And within R C E P, there is no deficit.
R C E P'te de ticaret açığı olan bir ülke yok.
Everybody wants to run a surplus with everybody else, and I don't need to tell you that's, that's literally impossible.
Herkes diğer bütün ülkelerde ticaret fazlası vermek istiyor. Bu düşündüğümüz zaman gerçekten kelimenin tam manasıyla imkansız bir şey.
So I, I'm not, I'm, I'm very skeptical about, about the uh, importance of R C E P.
O yüzden R C E P anlaşmasının önemi konusunda biraz daha şüpheciyim.
I think it's politically more important than it is economically.
Yani siyasi açıdan, ekonomik açıdan olduğundan daha önemlidir.
As for the renminbi, I think the renminbi will continue strong. You know, I've been telling my clients since the end of two thousand, really the end of two thousand eighteen, beginning of two thousand nineteen, that we were going to see strength in the renminbi.
Renminbi güçlü bir şekilde performans göstermeye devam edecektir. Ben müşterilerime zaten iki bin aslında iki bin on sekizin sonundan beri, iki bin on dokuzun başından beri bunu söylüyorum kendi müşterilerime. Renminbi'nin güçlenmesini göreceğiz diyordum.
And um, when you add that to the very high interest rates in China, interest rates in China are about three percentage points higher than in the U S and Europe, that we would expect massive inflows of capital.
Ve bunu çok yüksek faizleri de eklerseniz Çin'deki yüzde üç daha fazla, Avrupa ve A B D'deki faizlerle kıyaslandığı zaman yüzde üç daha fazla Çin'de faiz ortamı var.
And we're seeing that. There's huge amounts of capital coming in, both from investors and from an exploding trade surplus.
Çok fazla sermayenin girdiğini görüyoruz yatırımcılar tarafından ve ticaret fazlasıyla bu akışın olduğunu görüyoruz.
Uh, so the P B O C is very worried about the strength of the renminbi, and basically since November, they've been implementing a number of measures to try to weaken the renminbi, or at least prevent it from getting much stronger.
Çin Merkez Bankası Renminbi'nin güçlenmesi konusunda, Yuan'ın güçlenmesi konusunda oldukça endişeli. Kasım ayından beri birkaç önlem uygulamaya çalışıyorlar Renminbi'yi zayıflatabilmek için. En azından çok daha güçlenmesinin önüne geçebilmek için.
But they haven't been able to do that, as you point out.
Ancak bunu yapabilmiş değiller.
It keeps strengthening.
Sizin de söylediğiniz gibi güçlenmeye devam eden bir yuan var şu an karşımızda.
Um, what I think will happen, we're already starting to see it, is that there will be significant capital liberalization in an effort to get Chinese investors to take as much money out of the country as possible, because there's so much coming in.
Hali hazırda zaten görmeye başladığımız bir şey var. Çok büyük bir sermaye serbestleşmesi olacak ki Çin yatırımcıların ülkenin dışına mümkün olan en fazla parayı çıkarabilmesi için. Çünkü çok fazla para geliyor ülkenin içine.
This creates a whole different set of risks, but I think uh, in two thousand twenty-one, I think in the rest of this year, we will see uh, Beijing implement more policies to encourage outflows as part of their attempt to slow down the rise in the renminbi.
Bu tabii ki kendi başına çok farklı riskler de yaratan bir şey. Ancak iki bin yirmi bir yılında, bu yılın geri kalanında Pekin'in daha fazla çıkış cesaretlendiren politika uygulayacağını düşünüyorum. Ki Renminbi'nin güçlenmesini yavaşlatabilsinler.
And the last question is going to be about the um, handling of uh, policy reactions among the United States and China.
Son sorum da politika tepkilerini A B D ve Çin arasındaki politikaları yönetebilmek.
Do you expect a more constructive environment of, under uh, Biden's presidency?
Daha fazla yapıcı bir ortam bekler misiniz Biden'ın başkanlığı yönetimi altında?
Frankly, no. Um, I think that there are real problems with the global trade regime.
Açıkça konuşmak gerekirse hayır. Sanıyorum ki küresel ticaret rejimiyle alakalı hakiki problemler var.
I think uh, there are, uh, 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 for the U S, uh, the, the, the November figures, for example, show that the U S trade surplus, uh, trade deficit expanded quite, uh, dramatically.
Amerika Birleşik Devletleri için Kasım verileri bize A B D ticaret açığının çok dramatik bir şekilde arttığını gösterdi.
And I think the U S no longer wants to play that role.
Sanıyorum ki Amerika Birleşik Devletleri bu rolü daha fazla oynamak istemiyor.
You know, basically you have countries like China, even more so, uh, Japan and Germany, who have weak do- domestic demand.
Çin gibi ülkeler, hatta Japonya, Almanya gibi ülkelerde bile zayıf yerel talep var ve kendi yerel talebini genişletmektense çok fazla ticaret fazlası veriyor bu ülkeler.
And rather than expand domestic demand, they're all running big surpluses. And that means countries with open capital markets like the United States, England, uh, uh, Canada, et cetera, are forced to run these trade deficits.
Bu ne anlama geliyor? Açık sermaye piyasası olan ülkeler, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada gibi ülkelerin de bu ticaret açıklarını yaşaması anlamına geliyor.
And I think that there is this feeling that, that this cannot continue.
Sanırım ortada şöyle bir durum var. Bu şekilde devam edemez diye düşünüyorlar.
China's surplus in the last six months has been so high that it's equal to roughly one percent of the rest of the world's G D P.
Çin'in ticaret fazlası son altı ayda o kadar fazla bir seviyeye çıktı ki yaklaşık olarak yüzde birine eşit aslında dünyanın gayri safi yurt dışı hasılasının yaklaşık olarak yüzde birine eşit.
So it's a, a one percent contraction on G D P.
Yani dünyanın gayri safi yurt dışı hasılasında yüzde birlik bir daralma anlamına geliyor.
And half of that roughly ends up in the U S. So I think in the U S there is a very strong sense that the trade regime must change, and that doesn't bode well to the surplus countries, of course, of which China is just one, and not even the, uh, the biggest.
O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nde çok güçlü bir e, düşünce var şu an için bu ticaret rejiminin değişmesi gerektiğine dair ve bu da tabii ki ticaret fazlası veren ülkelerin işine yaramıyor. Çin bunlardan sadece bir tanesi.
Germany is the biggest.
Almanya bunların en büyüğü mesela.
But that's a long way of saying that I would be very surprised if this year trade tensions were to disappear.
Ancak uzun zamandır şunu söylüyorum. Şayet bu yıl ticaret gerginlikleri ortadan kalkarsa çok şaşırırım.
Professor Michael Pettis, thank you very much for joining us today.
Profesör Michael Pettis, bugün bize katıldığın için bir kez daha teşekkür ederiz.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Çin konusunda belki de en deneyimli, en e, dikkate değer isimlerden birini Profesör Michael Pettis'i ağırladık. Onun sözleriyle birlikte Yatırım Kulübü'nü noktalıyor. Sözü Güzem Yılmaz'a Fokus'a bırakıyoruz. Hoşçakalın.